Oo, sen kimsin? Hı? Gel, gel. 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 Ay, gel, gel. Tamam, gel, gel. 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 Dur. Tamam. Ye, ye. Gel. Ye, ye, ye. Panikte ne yapacağımızı bilemedik. Ben ee, olayın ne olduğunu bilemiyorum arkadaşlar. Sadece ee, bu anneyi e, sanki sanki orada gördüm gibi. Yani bunlar ne zaman? Belki on gün, on iki gün önce. Tamam mı? Burada buldum. Ama şey e, ben yaklaşık e, on üç on beş metre mesafede uzaklıkta gördüm. E, işim vardı, kliniğe gidiyordum. Bakamadım. Sonra e, bir iki gün sonra o yavruların annesinin olmadığını fark ettim. Sonra biliyorsunuz durumu, işte aç kalmışlar, işte kulübeden ayrılmışlar falan. Ee, şimdi e, bu yol kenarında çıkıp geldi. Bu mu değil mi bilmiyorum. Sadece e, götürüyor şimdi arkadaşlar. Yani e, ne kadar e, bu anne ile o bebeklerin arası aşağı bölgede yaklaşık iki buçuk üç kilometre mesafede. İşte e, şimdi götüreceğim. Durumu bilmiyorum. Eğer ki buradaysa, annesi ise getireceğim. Yoksa geri buraya getireceğim. Çünkü göğüsleri var. Sadece benimki şey ee, düşünce. Anladınız mı? Durumu bilmiyorum. Yaklaşık bir dört beş dakika sonra, eyvah yavrum benim ya. dört beş dakika sonra oradayız inşallah. Vay kurban olurum seni yaradana. Hepsi gitti oraya da. Bu burada. Ben de rahatsız etmek istemedim. Bakalım. Ee, nerede buldum arkadaşlar? Ee, nereyi düşün? Şöyle düşünün. Bu üç, iki buçuk üç kilometre yukarıda buldum. Bak. Bu senin annen ya. Gel bakayım. Bunlar altı kardeş. Bismillah. Dur kızım. Dur. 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 Senin düğmeni severim. Dur. Heh. Heh. Dur. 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 Hı. Burada ne varmış?
Lan, iyi, hadi bir em. Hadi bir em. Hadi. Bu yavruların mı senin? Hı? Kafasını şimdi gördüm. Değil mi? Değil mi annen? Biz belki bir ümit dedik. Buna benzer bir şey görmüştüm ben. Geri götüreceğim arkadaşlar. Bak hala o sıpa oynuyor ondan ya. Eşek öyle eşek. Bak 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 bak. Bak. Gel. Sen kimsin lan? Ama yeni bu. Bizim kliniğe götürdüğümüz var ya, sırtı şey aynı ona benziyor. Gel bakayım. Gel. Gel. Sen kimsin? He? Kimsin? Hı? Nereden geldin sen? Hı? Ben bir saat önce buradaydım, yoktun. Yeni. Bu çıkır. O Kırşehir'de götürdüğüm var ya, bu sırtı şey olan. Şöyle. Enfeksiyon olmuş da e, hocam şey yaptı ya. Dur bir de şunu göstereyim. Bu da oradan koştu geldi. Gel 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 gel. Hı. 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 Yavruların değil mi bunlar? He? He? Gel. Bismillah. Hı. Gel. <laughs> Şu havale Cambili. Yok, annesi değil o. Annesi değil de hiç istifini bozmuyor. Oğlum biz ana ararken bu mu yoksa?
Gel, gel bakayım, gel. Gel, gel. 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 Gel seni götüreyim tekrar, gel. Gel. Nereye gittin lan? Ha. Onu da çok kötü durumda buldum. Ee, hadi bin de götüreyim seni. Heh, anne değilmiş. Ne yapayım? Tamam, şu an böyle. Tamam, bin kızım, bin. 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 Hı, bu yeni. Şşt, çek. Hadi bin de gidelim kızım. Hı. Hı, bak. Hadi bin de gidelim. Bunun orada yavrular olabilir arkadaşlar. Sen niye geldin lan? Bunlar biliyor beni. Sen nereden biliyorsun? Hı? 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 Sen nereden biliyorsun beni? He? Sen ne yapıyorsun? Gel. Gel. Gel bakayım. Gel. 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 Gel bakayım gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Ekmek yiyelim mi? Hı? Hı? Ne o? Öyle. Hı. Hı. Ha sen ekmekçisin. Bak orası yaş mamayla kuru mama.
Bak o yaş mamayla kuru mama. Bu da ekmekçi. Bu uyuzluktan görünen, görünmüyordu. Bir deri bir kemikti. Bunu hatırlayan vardır. Hatta bir gün hanımefendi dedi ki biri, ya dedi ne olur dedi ama bir daha gidin dedi. Bir ilaç verdik. Ne oldu? Bitti mi o iş? Göbüş ne oldu? Öyle. Heh. Bak. Ne yapıyor o? Istırıyor mu? Dımıştırayım mı onu? Hı. Hı. Bu var ya, bunu hiç sevmez. <laughs> Biraz daha yiyelim mi? Hmm. Kızım git buna bulaşma işte, yazık. Ne kadar tatlı ne? Bak. Şöyle eşek bir sürü ekmek var ya. Gel. <laughs> Gel, gel. Gel. Bu da benim ilgi çekmeye çalışıyor. Gel. Bili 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 bili. Gel. Bili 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 bili. Bili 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 bili.
Bili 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 bili. Bili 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 bili. Bugün cuma. <laughs> Vay. Gel. Senin de mi karnın aç? Heh. Şuna de ki senin ananı de. Dını ananı demiş duyayım de. Karnı şişti. <laughs> Onu da ye. Gel. Çok akıllı. Niye lan? Niye yemiyorsun sen? Ekmek zayıflamış mı cık? Yedirmeye toprağa. <laughs> Nereye kayboldu lan? Ha? Gel lan. <laughs> Seninki fırça yedi. Gel, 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 gel bakayım. Gel. Ha. <laughs> Gel buraya.